Hadi oku oku.
Üçüncü sınıfta.
Hayırlı günler, hayırlı günler sevgili takipçilerimiz.
Buradaydık değil mi?
Öncelikle selamun aleyküm, sonra hayırlı günler. Nasılsınız sevgili takipçilerimiz? İnşallah iyisinizdir.
Karagöz.
Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyik.
Şurada. Yok. Karagöz.
Çocuklarla şöyle dağınık bir evden sizlere merhabalar diyelim.
Karagöz. Neredesin? Taktım.
Dur dur.
Kaan da isteme. Biz toplu bunlar dağıtıyor.
Oku.
Biz toplu bunlar dağıtıyor.
Şurada.
Artık bıraktık. Ne zamana kadar dağıtırlarsa.
Burada mıydı?
Şu kitaplarda
Orayı bitirdik. Tamamdayız.
Neden diyor?
dışarıda e, evimizin arka tarafında bahçemizin içine atmışlar bağısıyla.
A.
E, Peygamber Efendimizin hayatı. Bunu ayrı koyduk. Şunlar da hep ortalarda zaten. Kaan'ın okul arkadaşlarından birisi yakmak için getirmiş herhalde dışarıda, değil mi arkadaşlarından biri? Ondan sonra ya, ya da öyle biz tahmin öyle ettik yani, bilmiyorum artık.
Dayı bitir oku. Ben dinliyorum seni, oku.
Onu da ben de çocuklar oynasın diye getirdim. Kaan'ın ödevlerini istiyorlardı sürekli.
U Allah A Kabul
Kaan'ın ödevlerine şey yapmasınlar diye. Ömer'e ben çekirdek çitliyorum buradan.
Kabul İ C
Yükselim de okumasını yapıyor.
I U I N N
Annesi akşam mesaj yazmış. Hem de söyledi, aradı bizi. Anne Yüksel'in ödevleri vardı, onları bir yaptırın okuması dedi. Şimdi dayısı onunla ilgileniyor.
I
O kitabı bir Kaan'cığım.
I U E B
Ah. Bu da matematik.
Bilemediği yerlerde, kaldığı yerlerde çocuğun şey yap.
I C
Anne, zaten dede odada mı sizin
Anneannem.
M
ana?
Nereye gidecek oğlum?
Sizin ana.
Bizim yanımıza.
M
He.
Biz buradan ama bir yere gitmiyoruz ki.
Buradaydı.
Dede diyor.
Aşağıda.
Kim diyor?
Ben dinleme.
Al.
<laughs>
Kaan seni kandırıyor.
E S
Gidecek biz diyor. Sen de inanıyorsun ona.
C A C
Ça.
Ç U I
Anne hep çiçekli.
Çok çitleyeceğim ben sana. Dur şunun üstüne çitleyeyim de batırmasın
L Ş L Ş
Hı hı.
burasını.
M M L
Ben çitliyorum, Ömer yiyor.
Evet.
Kahvaltımızı yaptık. Patates kızarttım bugün kahvaltıya. Onu da çekmedim.
I I I
Her gün kahvaltı bile olmasın dedim. Zeytin, peynir, çikolata sağ sol derken biraz yediler.
I G
Tabi her zamanki gibi çok aşırı yemediler. Ömer oraya yatma Ömer.
I D I O Y
Şu Ömer'in de şu kazağından kurtulamıyor sevgili takipçilerimiz. Altında güzelce arkasını başını değiştim. Kıyafetlerini yeniledim, her şeysini.
M U M.
Ama ille bu kazağımı geri giydir diyor. Bunu Hasan babam aldı diyor.
Yok.
Bir daha demiyor. Altında çok güzel kıyafeti var aslında.
Kamera çekiyor.
Şöyle gri takımını giydirdim.
Biliyorum.
Ama bunu da istiyor.
Yazımı niye kameranın önünde yapıyor?
Bir de niye istiyor? Önünde ayıcığı varmış bu kazağının. Bir de dur Yüksel abisi çıkartma.
Çıkartalım mı onu?
Yüksel sen ödevini yap gel.
Bir de bunun bicisi varmış. Önünde bicileri varmış. <laughs> Evet.
Cip.
Cepleri varmış. Cepleri cep diyemiyor, bici diyor.
Bici.
O yüzden çok seviyor bu kazağını.
Bize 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 bize. Hakikaten hakikaten
Vallahi o, o takımların
Kara
hakikaten hakikaten.
üstüne geri bunu takıyorum sırtına.
Kırgız.
A I M
Bakın, bakın, bakın.
Bir de sıcak da tutuyor, iyi de oluyor. Çünkü dışarıya içeriye çok girip çıkıyor bu.
D
Yani iyice dışarıya değil de antreye çıkıyor, tuvalete, mutfağa, banyoya diyen gibi her tarafı dolanıp geliyor bu.
M E A N I S
Pek fazla bir durası yok bunun. Kapıları açtığı için gidip gidip geliyor oralara.
I
Ama yükselmiş bir yere kımıldamıyor, o iyi.
I I.
Evin içinde biraz ödev yapıyor.
Ama burnum
Biraz televizyona bakıyor, biraz telefonla oynuyor.
burnum kanadı.
Evet, az önce de burnu kanadı Yüksel'imin yine.
Her hafta burnum kanır.
Haftada bir mi kanıyor? Niye ki oğlum?
Ya böyle kanır ya yan yana.
Allah Allah.
sekiz yaşına gelince
Kamera seni çekiyor mu?
Çekiyor.
Beni çekiyor. Direkt zaten bana bakıyor.
Tabii ki.
Yüksel de çekiyor.
Yastıklarımızı niye attın yine Ömer'im?
Bana kötüledi hepsini.
Ya ben bunlardan süt yaptım.
Ne yaptın?
Süt yapmadım bunlardan.
Yüksel hadi hadi ödevin gel gel.
Ha, hadi bakalım yap.
Yüksel.
Sonra bitirme
Hadi ödev yap la, bırak kamerayı la.
Tamam, onları bitir yap.
Şuradasın.
dokuz sayfadan sonra yapmıyor değil mi?
Kitap bitireceğim.
Anneanne dokuz
Anneannem.
Dokuzuncu sayfadan sonra bırakalım diyorum.
Yo Yükselim bırakma, hepsini oku kurban olurum. Hepsini oku da okumayı unutma annem.
tamam on ikiye kadar
Hepsini bitirelim. Zaten on ikiye kadar okudum, dört sayfa kalıyor.
Okumayı unutursan felaket olur. Öğretmenin geri başa döndürür seni.
Kandayı o zaman kaç tane okuyalım?
Hepsini bitirelim.
Hep bütün bütün arkadaşların okur, sen geride kalırsın anneciğim.
Kandayı on beş satıra kadar okuyalım lütfen.
Ben
Sen daha okula gitmiyorsun.
Sonra burayı okurum.
Sen de gidince yapacağın ödevlerini.
Orası zaten kitabın sonu.
bunlar.
Kandayı on beş satır kadar okuyalım.
Seni anaokuluna göndersin annem.
Sonra da yarın da bunu okuyalım lütfen.
Yüksel ama bir sayfayı da yarına bırakma ya.
Olmaz mı?
Hepsini bitiririz işte, bir şey olmaz. Yürü.
Tamam.
Okudukça daha, okudukça daha iyi okuyun hadi. on beş kadar okuyalım diyor, bir sayfayı da yarına bırakalım diyor.
Tek bir sayfayı.
Şuraya diyorum anneanne ya.
Annenin bir sayfanın neyini yarına bırakacaksın? Tamam, o da yarına kalsın bakalım. Oraya kadar oku.
Bir sayfa.
Anne biliyor musun baban gitti.
Ya, okusun elleme.
Şey var.
Hey oğlum orası. Kaan Enes nasıl biliyor bak hele. Şu kitabın üstünde şey var ya bak hele. Kabe gibi bir şeyler var.
Cami.
Yüksel babam gelin gittiği yer bura diyor. Oranın hacı olduğunu biliyor. Ne biliyorsun Ömer orayı? Sen hiç gitmedin ki oraya.
Biliyor ki. Ben onu yiyebilir miyim yani?
Bunlar abisin de ben sana yine çitleyeyim dur da.
Hadi Yüksel gel.
O bileyim.
Bak sana yine çitle oğlum. Abi de çok seviyor öyle hazırı.
Başla.
Buradaydık. <laughs>
Buradasın.
Karagöz'ü okuduk. Biz buradaydık.
Okumadım. Daha yeniyiz.
Karagöz.
Biraz sonra evlerimizi de temizleyeceğim.
H I M Dede.
Buralarımıza bir temizlik yapayım. Soba kovalarımı dolduracağım. Yemek yapacağım.
Şu baban
Bir de bardaklarım
E
Hem de
duruyor daha yıkamadım.
gitti.
Mutfağımıza kaldırdım kahvaltıyı.
Ne vardı?
Anas I U I I I
Ne vardı? Ne vardı?
Orası ne?
G I G
Mekke.
Etti.
Hı hı.
D I D
Bak babam bu, şu babam bu da diyor.
I O Yor
A G B diyor.
Yo. Bak şu Yüksel baba.
İyi yalanmış.
Hepsim.
Bir adı.
Yüksel bununkini alma abisi. Bununkini alma.
Bunun kanı.
Ben sana yine çıtlayayım gel.
Savul savul Ömer.
Evet, diyor.
Tamam oğlum dur.
Nerede kaldırdık?
Dur ben sana biraz daha çıtlayayım.
Daha hiç okumadın ki. Şuradasın.
Of tamam.
Başlamadan kalkıyorum Yüksel başımdan.
Beş dakika diyor.
Kalkma kuzum.
D I D U L M
Dil.
Dayını dinle.
E
U Ananasına o.
I
İlla kaldıracaksın ne orayı Ömer?
H A
He.
Niye oğlum?
H
Babam nasılsın?
C I I C
Yüksel babasını açacağımış. Yüksel baban yenizde geldi orada değil ki daha ama.
C A C V C A C U C
Bu da mı? Biz bu diyor.
Buraya mı gittik diyor.
V
He.
Cav. C değil, cav.
C
Tamamdır.
Bak. Bak bu da babam.
L S
Hı hı.
Ö S
Hı.
U L D
Bak şu babam ne diyor.
İyi aşkım oraya gitti Yüksel baban.
M Ü M
Bu da yok babam.
D Ü D R D
Hı hı.
B E B N İ M I U L
İlk.
O U
Hı.
Ne oldu?
C I C
Ne oldu aşkım?
U O L M L
Çitlemeyeyim mi? Ciddi.
A M I
İyi okuyabiliyor mu Kaan? Hı. İyi maşallah. Gördün mü Yüksel okuyor musun?
Şey.
I A Ya Ya
C ile Ş'yi karıştırıyor. Ş ile S'yi karıştırıyor. Bir de S ile İyi karıştırıyor.
M
Hmm.
O kadar.
Onlar da üstüne basa basa göster ki alışsın.
İstiyorum da yine aynısını yapıyor. Ya alışır ya.
Unuttu, unuttu onu.
İşte unuttu kaç gündür telefon.
Aynen, bundan sonra telefonu vakitle alacağım. Ödevini yapacaksın Yükselciğim. Ben hani annenin şeysinde ağlamasın yokluğunda diye verdim telefonu ama hata yaptım
Anne.
Fazla abarttım.
demek ki. Ben de dursunlar diye, dövüşmesinler, ağlaşmasınlar diye yaptım Kanines. Şimdi annesi yakın bir de yakın bir yerde olsa hani ağladığına göre hemen çıkıverip gelse desem yani ağladılar mı susturamam.
Dövüşmesinler, ağlaşmasınlar değil. İşte ağladılar mı susturacaksın, susturamam da.
Gönülleri, gönülleri olsun diye öyle yaptım. Anam kuşlara bak hele.
Hani sen de ağlayınca
Aa, ne Kaan o kuşlar kumru mu? Ana orada bir tane daha var.
İyi.
Dört taneler.
Beş tane de.
Değil mi?
Ve
Ömer kalk da bak hele kuşlara. Aa uçtular al Ömer al sen varana kadar uçtular.
Senden korkuyorum.
gitti kuş gitti, in aşağı.
Vallahi gittiler. Çocuğum habi göreydi. Nasıl hep kakıştılar ya.
Kuş geliyor Ömer, kuş alıyor, bak kuş alıyor.
Gördün mü Ömer?
Ama Yüksel böyle yapmasa hiçbir sıkıntı yok. Ama ama Yüksel Ömer'e sarıyor.
Yükselim değil mi ona paşam? Değil mi kurban oğlum? Sen ödevini yap gel paşam.
Hadi git.
Akıllı yükselim benim. Düşer ağzının üstüne düşer.
Yüksel bacağını çıkar dur.
Susama kızım.
Sen çok sen çok akıllı bir yükselsin var ya, sen akıllısın, zekalısın.
Git. Git.
Ömer ödev yapıyor biz burada ama.
Yüksel yapma kuzum.
Susama kızım anne.
Sırtıma çakıldılar.
Kuş gitti kuş uçtu.
Kanene sofra mı serseydik acaba altınıza? Hı?
Anne.
<clears throat> Annem. Ne serelim?
Niye, niye çikolata bulaştırdın bunu?
Silivir kan yanına ıslak mendil getirdim ya.
Video çekiyor mu şu an?
He.
Sildim annene.
Yine çay saatimizde buluştuk.
Annene sildim.
Anneannem kurban olurum senin elin ayağına. İyi yapmışsın. Sildim diyor, ellerini silmiş.
Düşer oğlum böyle.
Çikolata yemiş, ellerinin şeysini getirdi. Ben kanene sen çay katamam ki.
Atarım.
Soğuk çay mı katsan önce? Şunu bundan kat. Soğuk değil değil mi? Ilık.
Hı hı. Hasan abi yine açtı.
Ha iyi. Şey koya dolaptan dolaptan alma, çocuklar hastalanır. Soğuk zaten.
Dolapta kalmamış ki.
Kalmamış mı?
Sana katma mı?
İyi. O çaydan mı? He, kat da bir bardak için bağlım. Evimizin dağınıklığında kusuruna bakmayın artık sevgili takipçilerimiz. Biraz dağınık ama olsun, çocuklu evde olur böyle şeyler. Şuramız pek şey duruyor.
Tamam.
Çocuklar oynamış.
Hiç alışkın olmadığımız durum.
Kalmana.
Olsun.
Tamam.
Katıyorum dur.
Çocuklarımızın canı sağ olsun. Yeter ki sağlıklı, sıhhatli, mutlu olsunlar.
Bam.
Ev temizlenir. Hiçbir
Bam.
Al Ömer bu da senin.
şey olmaz. Ben bir sofra getiririm kan olmazsa.
Şu. Sen döken. Sana az kat. Bitir bir daha katalım. Bunun kapağı. Ben kapağını nereye koydum?
Dur işte bir işin yanına koymuş Furkan dayı.
Video çekiyor.
Bir şey olmaz ki.
Suya oğlum da yine de. Niye izliyorsunuz oğlum o tuvaletleri?
Dinle.
Yeter ki çocuklarım
Bak bu da kan.
Ne ya, boş ver karnı.
sağlam olsun, can sağlığı olsun evlatlarımın.
Al Ömer.
Kan bak bu da.
Yükselim çek kuzum. Hı?
Hı, tamam. Islak mendil de lazım olur. Yine çay saatindeyik biz sevgili takipçilerimiz.
Kaç oğlum.
Çaydan hiç bıkmıyorlar bunlar.
Şöyle. Çaydan ne zaman bakıyor Yüksel de kahvaltıda yaptık ya aşkım.
Hiç bıkmıyorlar.
Hah, işte kahvaltıda içtik çayımızı.
Hadi sabahına içeyim de, akşam yemeğinde içeyim de, her hafta içeyim.
İyi. Şöyle. Ömer'inkinde bu çıkmış. Aslanımış bu. Şu da Yüksel'inkinde çıktı. Bu ne Yüksel?
Yahudi. <laughs>
Yo yo Kızılderili olması lazım. Evet.
Ha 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 ha, Kızılderili işte. Yahudi.
Kızılderili çıkmış bunda da. Sürpriz yumurta istiyorlar. Yüksel adı ne onun?
Ne?
Sürpriz yumurtanın adını desin hele Yüksel. Ömer.
Hıbızıda.
Hübüs yumurtaymış sevgili takipçilerimiz. Hübüs yumurta.
Hıbızıda.
Nasıl adını diyor? Hübüs yumurta.
Seni kandırdım ha.
Hübüs yumurta diyor. Hübüs yumurtalardan bunlar çıkıyor.
Kandırdım seni ha.
Beni kandırdın değil mi?
Oha burada kanı burada şeref.
Kaç gündür kaç gündür harf çıkıyordu da.
Kan, kan, kan.
He, kaç gündür iyileri çıkmıyordu.
Bana sözüm hıbızıda.
Tamam.
Kocaman sürpriz yumurta alacağım sana.
Ne yapacağım?
Kocaman yok aşkım. Şu kadar işte yumurta kadar var, o kadar anneannem.
Anneanne vardı bir kere kaldırmışlar.
Onana.
Ya büyük de mi vardı?
Şöyle böyle.
Anne onana.
Ne mi la?
O beş bin
Uzaklar.
Ne var?
şimdi olsa da bu çoktur.
O duvar onunla.
Hmm.
O dur.
Tamam aşkım. Bu kazağın yine sırtında. Bunu bir çıkarır mı incik?
Yok.
Çıkarsın
Ömer çıkarsın da
Anlatsana.
oğlum la.
soba yanıyor ya, evin içi sıcak.
Getir altındaki kazağından dura dur, sonra
Çıkar.
Kan
Nereden
yine takarız.
sattı.
bildin benim onu alacağımı?
Anne onunla sattım.
Onların üstündekiler var zaten. Senin üstünde iyisi var. Sen bir de bu kötü kazağı giyiyorsun. İstemiyorum onu.
Of.
Bak nasıl yakışıklısın, gördün mü?
Bak. Onunla şeyini sattı.
Bak. O, ondan kazağını da bulurum ben senin.
Oğlum benimkinde kıl yok, seninkinde öyle kıl var. Vallahi onu satacağım ha.
Ömer Esra.
Kesin satacağım.
Üstünde kıyafet çok güzel la. Nasıl takım altlı üstlü la.
Bu de bu.
Allah'ım Allah'ım bu iyi diyor. Yine getirdi bu yumluyu. Bunu bir yıkayayım da yine giydiririm sana.
Of. Değil mi ya? Bu
Yine
İki haftadır üstünde, üç
bu sıcak kadar.
of yine yıkayacağım diyor.
haftadır.
Yok lan gelince bir yıkadım, kuruttum ben bunu zobanın üstünde.
Ha.
Vallahi şurada kuruttum ya.
Ömer ya bir yıkan lan. Oğlum siz şey kokuyor. O nedir?
Telli telli de.
He, teli kokuyor ama bir değişik kokuyor.
Anam bu böyle olmaz, ters giyiyor.
<laughs>
Of. Nasıl diyeyim buna?
Vallahi seni iyi bir döveceğim.
Allah'ım Allah'ım. Nasıl olarmışsın sen lan, seni yerim lan.
Ya dedim bana ne? Bunun gücü yok.
Her şey yok diyor, her şey yok diyor.
Bunun gücü yok ya.
Tamam bici hiç kimsenin yok. Bak Kaan dayının da yok bicisi.
Bak benim de bicim yok.
Bak Yüksel abinin de yok, benim de yok. Gördün mü?
Bu adam biç işine yarıyor.
Bir şey koymuyor ki ama bicine.
Biliyorum.
Hah, biraz dur da sonra giydiririm, tamam mı Ömer? Çayımızı içince giydirelim. Bir de sıcak çay içecek şimdi.
Dün bicine benim cüzdanımı koyuyordu.
He, bugün cüzdanın yok ortada.
Cebimde.
Hı.
Oğlum her türlü kime karışıyor?
Bugün günümüz bayağı uyuyarak geçti.
Om.
Ömer'i kaçta uyuttum la?
Neda kalsın.
Dörtte uyuttum da.
Bura benim evimden başkanım. Ver paralarını.
Ömer süt istedi öğlenden sonra. Ben de saat işte üç buçuk dört arasıydı. Sütünü verdim. Birinci oraya yatacağım ben anneanne dedi. Ben de tamam dedim.
Yapma oğlum öyle.
Oraya yatırdım. Üstüne de battaniye örttüm. Saat altı buçuğa kadar ne uyudu. Ben de uyumuştum yanında. İkimiz iyi dinlendik. Yüksel de telefonla uğraştı. Biraz ödev yaptı bugün. Sonra telefona baktı. Sen de uyudun mu Kaan? Uyumadın mı? Yatmış mısın ama sen de.
Anneanne.
Ne kuzum?
Ben oraya geçtim uyuyordum. Gözüm öyle oldu.
Senin yanında telefon vardı. Tövbe uyumaz sen.
Anne şöyle gözüm.
Şarjımı sıfırlamışsın telefonumu.
Sen uyumuyordun.
Anne şöyle.
Telefona bakıyordun. Burnun kanadı yine bunun.
Yine mi kanadı?
Yine kanadı, koptu tuvalete. Ama bu sefer hızlı kanadı.
Allah Allah. Niye ki lan?
Böyle kan damladı eline falan. Burnuna tıkattırdın, kopturdun tuvalete.
Anneanne oraya bir kırdım öyle çıktı.
Oo. Oğlum gündüz kanadı diye durmadan niye kanıyor senin bu burnun?
Bugün üç oldu ne?
Seni baban git gelince bir doktora götürseler Yüksel. Nereye gidiyorsun Ömer?
Bugün.
Burnumla hiç
Şimdi
Çişin mi geldi?
oynamam ben.
O zaman çekmeyeyim de onu.
Ha.
Hadi git gel. Hadi aşkım.
Buradan indirme.
İndi. <laughs> Kameralar var.
Arkaya dön, git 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 git.
Git hadi git. Kamera görüyor.
Seni de baba.
Hadi git.
Baba seni de.
Pilidini görürler.
Hadi.
Hadi hadi git hadi. Sen kapıyı ört hele, ışık yanmadı Ömer.
Hadi hadi gel.
Abim.
Ha, kapıyı ört Yükselim de lambamız yansın. Örtmeyince yanmaz oğlum o lamba.
<laughs> İkisi de örtmüyor. Hiç korkarlar, kopmuş geliyor bak.
Ha? Yok lan yan, kapı açılınca gözüküyor lamba. Ondan ya, şey, yanmıyor. Bizim günümüz böyle geçiyor çoluğuna çocuğuna. Sizler neler yapıyorsunuz sevgili takipçilerimiz? İnşallah iyisinizdir. Bizler elhamdülillah iyiyik. <clears throat> Biraz gripin nezlenin dışında iyiyik. Çok şükür Rabbime şükürler olsun.
Onu sen sıfır altıya mı aldın?
Allah'ımın verdiğine şükürler olsun. Yok normal.
Direkt beni çekiyor ama.
Yok la da beni de çekiyor. Seni de şurayı şöyle bir toplam çekiyor yani. Şu tarafı gözükmüyor. Hatta ben de belki yarım gözüküyorumdur bilmiyorum.
Buraya gel. Ömer otur.
Yok ora Ömer otursun.
Ben şöyle geçerim. Sen şuraya gel Ömer.
Sıcak çay katsaydık bunun hiç tadı yok. Ben hiç sevmiyorum bu dediği.
İyi indir katalım.
Bardaklarımız da bulaşık etti.
Bir şey olmaz. O da çabuk aç.
Anne
Gel anneannem çektin mi donunu?
Ancak çıktı anneanne var ya.
Yanıma gel bakalım bir.
Öyle yapıyor. doksan dokuz dokuz bir.
Hı? Dur, dur şuranın indi.
Anne kaç dakika çöndürdü.
Hadi. Geç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sen indir de katalım.
Kan, kan belki
Ömer.
Dayı, dayı.
bitti. Dayı, dayı.
Dayısı.
Kan, bak biz attım. Bak.
Niye attın?
Yedim.
Ne?
Seni de bu kan.
Oh.
Yedik naneleri.
Ben buraya da var.
Bir daha doğdum Allah Allah.
Ay, ay,
Oo.
Kola koy, kola koy.
Kamraysa sıcak çay iç.
ay.
Ben zaten sıcak çay içeceğim. Bunlar öyle iki bardak önden içtim promosyon.
Bak dedi.
Şunu soğutsak şişeye doldursak da şeker atsak aynı olur bence.
Bunun içine katkı maddesi var.
Hatta bu ondan güzel bile olur. Ne katkı maddesi olacak. İşte tuzu yok.
Kendi niye yarım kattın?
Ben kendim daha soğuk çay içmedim ki.
Ha, iyi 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 iyi. Ben cıcah içeceğim. Cıcah.
Keşke katmasaydım bana bunu.
Niye?
Ben de sıcak çay içeceğim.
Bebelerinkine dök.
Dokunma Ömer bardağına bunu.
Yok.
Yo.
Dök dök içeri.
Yo diyor yo.
Yok.
Yüksel üstüne dök.
Yo diyor dayısı içmiyor.
Gerçek mi çay?
Ben yok yok.
Yok la. Soğuk çayı.
Şundan çay.
Soğuk çay.
Yok.
Buz gibi.
İçi bir şöyle.
Çikolatanın bir yiyeyim hele. Bir bir yiyelim he.
Yeme devir Yüksel.
Ha bitti.
Sana benim uzun sana.
Yeme devir. Dün de yedin. Dün de yedin bak. Dün de yedin çocuğun çikolatasını ağladı.
Yüksel ağlatma kurban oğlum.
Bırak.
Sen kendinkileri yemedin mi?
Öyle ver.
Ömer yedi benim hakkımı.
Ne Ömer yiyecek? Kendi yedi. Bununkini de yiyecek. Bir la. Ömer'in Ömer'in.
Sürpriz yumurtam daha çikolatalı yemişsin.
Yüksel.
Bunlar yemişsin aşkım.
Ömer.
Yeter, dişleriniz çürür. Çok sağlıklı bir şey değil o.
Bu Ömer'inkini dün de yedi ya.
Hayır.
Dün de ağlattın aynen Ömer'i. Burana ne oldu ya Yüksel? Bunun üstü verir gibi olmuş küçücük yerin bari.
Bakın. Hmm.
Bir yere mi vurdun yoksa?
Yok, bununla bir tarafa vurma mı?
Ne bileyim buranın böyle hafif küçücük bir şekilde morar gibi olmuş orası. Küçücük nokta kadar.
Dayakmış. <laughs>
Ben anne ben akıyor.
Dayak yese öyle olur mu? Senin de mi akıyor bunu?
He.
Bununla oynama da senin burnundan da böyle kan akmasın.
Sen de hasta olacaksın herhalde Ömer. Evet.
Anne ne? Ben benim burnumdan bu kadar kan çıkmıştır.
Anneannem.
Şu kadar.
Senin burnun sürekli kanıyor ama niye kanıyor bilmiyorum dururken dururken.
Dam dam dam.
Daha gece kanamazsa.
İnşallah.
Hmm.
İnşallah kanamaz. Haberim olmaz. Kanadığına bakma da öyle şey derim hani.
Yatıyordu benim de haberim yok. Dayı burnum kanadı dedi. Baktım bir sürü kanamış.
Hmm.
Tuvalete koptu hemen.
Kuru peçete yok muydu?
Vallahi buldum.
İyi yapmışsın. Küçük arkada banyoda dolu peçete kağıt.
Aa!
Ye oğlum ye.
Aa!
Ye Ömer'im. Ömer'im ye sonra ağlıyorsun ye.
Abbas.
Bak bak.
Sen bak ağlarsan.
İyi ağlama o zaman ha.
İşte burada var ki. Bu da Ömer'in.
Yok ki onda.
Var.
Bak.
Ha, tamam o zaman onu da o yesin. Ha?
Yamama da iyi. <laughs>
Yatakları sermeden neyimizi barkımızı toplayalım iyice hanım. Süpürgeyle çektirim.
Ne yatağına?
Yok şimdi değil, daha saat yedi canım da yarın sererken. Şimdi çocuklar oynasınlar.
Annene şundan
Annem.
Silelim bak diyecek. Sofrayı silelim.
Islak mendil getirdim ya ben.
Bunu ben yemem.
Yani
Dur oğlum.
Yok yemem ben bunu.
bana birini
benim acım.
Rıştı bir şey Rıştı bir şey
Aa.
Dur aşkım.
Annene bir şey yedim ya.
Annem. Ne yiyeceğim?
Bir şey yedim bunlardan.
bir şey yiyecek bunlardan.
Hı, hadi ye.
Silme elini o adamın.
Ama elim battı diyor. Ne örüm silmeyeyim de.
Elim batmış diyorsun ya.
Aynen elim battı dedim hemen silmem lazım. Durmasın. Ben annem.
Anneanne bizim öğretmen değişik ya.
Ya. Başka öğretmen mi geldi yerinize?
Yok.
Nasıl ya?
Normal öğretmen de biz dördüncü sınıfa dördüncü zile kadar tuvalete götürmüyor. Ha zil, zil çalınca götürüyor da donumuzu işirsek götürmez yine de.
İyi olabilir.
Götürür götürür.
Tuvalete gitmek.
Onu oyun yapıyorsanız Yüksel.
Hadi yapma.
Annenin kızı yok.
Kız kızını bulamadı o yüzden ağlıyor.
Tuvalete salmalılar ki. Okulda.
Kızının adı neydi?
Kimi?
Şunu.
İsrail.
Merve değildi de.
Sağ.
Esra değildi. Neydi kanunuz? Sabah belli arıyorlar diyorlar.
Düşünüyorum. Bir dakika.
Susuyorum.
Hiçbirimizde kafa yok.
Tatlı momo.
Hiçbirimizde.
Tatlı momo, tatlı momo.
Cemre. Yok.
Yok Cemre değil.
Kız böyle yapıyor.
Cemre öbür arkadaşının adı.
Tatlı momo, tatlı momo.
Topu mama topu mama topu mama topu mama.
Allah'ım yarabbim.
Ama tatlı momo diyeceğim tek bir tane.
Anneanne bir de anneanne bir de
Tatlı momo, tatlı momo, tatlı momo, tatlı momo, tatlı momo.
topu mama topu mama topu mama topu mama. Annene bak.
Bakın.
Abim bana yaptı.
Ne yapmış?
Evet.
İyi olmuş maşallah.
Ona annen yaptı ya.
Ben koydum onları oğlum. Topladım onları oradan Ömer.
Onlar hiç devir.
Devirdiğine bakma da üstünden düşmese. Yuvarlandı da üstünden düşer. Çayımızı oraya koyayım mı? Hem soğumasın hem de Ömer'ine geçir de döker arkamdan önümden haberim olmaz.
Ablamazsa olmazsa. Ablamazsa olmazsa. Sassa.
<laughs> Anne duyuyor musun?
Sa.
Ne diyor?
Arabam Dacia, seviyorum Dacia diyor.
Ah, ah, ah.
Sassa.
Vallahi ben araban mı Datça?
Alamazsa olmazsa.
Arabam Dacia, seviyorum.